18 yaşındaki Zehra, evinde başından silahla vurulmuş halde bulundu. Diyarbakır'da 18 yaşındaki Zehra E., odasında başından silahla vurulmuş halde bulundu. Olayla ilgili inceleme başlatıldı. Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde 18 yaşındaki genç kadın, evinde başından silahla vurulmuş halde bulundu. Demirören Haber Ajansı'nın haberine göre olay, dün akşam saatlerinde Silvan ilçesi Kazandağı mahallesinde meydana geldi. 18 yaşındaki Zehra E., akşam saatlerinde eve geldikten sonra odasına geçti. Bir süre sonra silah sesi duyan yakınları odaya girince Zehra'yı başından vurulmuş halde buldu. Haber verilmesi üzerine olay yerine 112 acil sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Zehra E., olay yerinde yapılan ilk müdahalesinin ardından ambulansla, Doktor Yusuf Azizoğlu Silvan Devlet Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Genç kız, burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Zehra E.'nin cansız bedeni otopsi işlemleri için morga kaldırılırken, olayla ilgili geniş çaplı inceleme başlatıldı.